Bazen çok iyi gidebileceğini düşündüğümüz inanılmaz güzel ilişkiler, akraba ilişkileri doğru yönetilmediği zaman inanılmaz hızlı bir şekilde bozulabiliyor. Hatta oradan çatır diyor, kopuyor, yok oluyor, boşanmayla veya ayrılıkla sonuçlanıyor. Onun için akrabaların dengesi çok doğru kurulmalı. Akrabaların iki taraflı bakılmalı. Yani hem kendi akrabalarımız hem karşı tarafın akrabalarının dengesinin kurulmuş olması lazım. Bazen bazı tarafa doğru denge hafif ağırlaşabilir. İşte o zaman onu gidip derlemek, toplamak ve yine aynı düzeye getirmek lazım. Akrabalara değer vermek, zaman ayırmak gerekiyor ama ölçüyü kaçırmamak, dengeyi kaçırmamak gerekiyor. İnsanların sadece akrabaları için yaşamadıklarını, anne çok kutsal, baba çok değerli ama kendileri için de vakit ayırmaları gerektiğini, her hafta sonu annemize gidelim, babamıza gidelim, ailemize gidelim, şimdi seninkilere geçen hafta gitmiştik, bu hafta da benimkilere gideceğiz gibi sıraya koymak gibi yaklaşımlar doğru yaklaşımlar değil. Kendilerine daha fazla vakit ayıracaklar. Çocukları varsa çocuklarına daha fazla vakit ayıracaklar. Üçüncü planda aileye zaman ayıracaklar ve bunu da ailelerine hissettirecekler. Mümkünse açık olarak, dürüst olarak söyleyecekler. Evet, bu zaman bunu bu şekilde yansıtırlarsa aile buna saygı gösterecektir. Kavgalar, tartışmalar olmayacaktır. Aile de kendi yerini daha doğru olarak bilmiş olacaktır. Ailedeki yaklaşım, denge, ailelerin birbirleriyle denge ilişkimizi olumsuz yönde etkileyebilir, bozabilir. Onun için bu dengede zorlanıyorsak bir psikolojik yardım, destek almakta da yarar var. Çünkü bazen gerçekten konunun başında söylediğimiz gibi böyle bir olay ilişkimizi mükemmel olan, daha da uzun soluklu olacak ilişkimizi bitirebiliyor.